Herkese merhaba. SosyalBilgiler V I P kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu altıncı sınıf SosyalBilgiler dersine ait kazanım kavrama testlerinden dördüncü testi çözeceğiz. İlk ünitenin dördüncü testi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılına ait yayınlanmış sorulardır. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Verilen metne göre bireylerin edindikleri roller ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz soru kökleri her zaman dikkat gerektiren sorulardır. Ah ah, ne kadar da çabuk büyüyor bu çocuklar. Daha dün gibi hatırlıyorum doğduğu günü, ilk adımlarını, okula başladığı ilk günü, tıp fakültesini kazandığındaki heyecanımızı. Hele doktor kızımızı istemeye geldikleri gün yok mu? Babasının gözleri nasıl da nemlenmişti. O küçücük kız şimdi çiçeği burnunda bir anne. Bizler de artık hayat perdesinin son sahnesinde torun sahibi anneanne ve büyük babayız. Metne göre hangisi ulaşılamaz? Zaman içerisinde değişim gösterebilir. Evet. Kişisel istekler doğrultusunda şekillenebilir. Evet. Bireyler aynı anda birden fazla rol üstlenebilirler. Ancak tesadüfen kazanılır ifadesi bu soru için cevap olacak, yanlış olacak. Doğru cevap Adana. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ön yargıya örnek olarak gösterilir? Ön yargı bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş peşin yargılardır. Kalıp yargı, halkın bir grup hakkındaki inancı, insanları özelliklerine göre sınıflandırma eğiliminden ortaya çıkan algılama ve davranış biçimidir. Hangisi ön yargıdır diyor. Defne'nin daha kaliteli olacağı düşüncesiyle pahalı ürünleri tercih etmesi. Eylül'ün Türkçe sınavında başarılı, matematik sınavında başarısız olacağına inanması. Yusuf'un üniversitede hemşirelik okumak, okumak istemesine rağmen ailesinin bu duruma karşı çıkması. Burada yok. Kaan'ın tatilde gördüğü renkli gözlü ve sarışın turistlerin Alman olduğunu düşünmesi. Bu da kalıp yargıya örnek olarak gösterilir. A ve B'ye tekrar bakalım. Defne'nin daha kaliteli olacağı düşüncesiyle pahalı ürünleri tercih etmesi. Bu da kalıp yargı. Eylül'ün Türkçe sınavında başarılı, matematik sınavında başarısız olacağına inanması. Bu kalıp yargı değil, ön yargıya bir örnek olacaktır. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki rollerden hangisinin oluşmasında kanun ve yönetmeliklere ihtiyaç duyulmaz? Rol, bireyin sosyal alanda benimsemiş olduğu davranış biçim ve özellikleri anlamına gelir. İnsanlar hayatları boyunca içinde bulundukları grup ve kurumlarda çeşitli roller üstlenirler. Hatta aynı zamanda birden fazla rol de üstlenebilirler. Bu rollerin bazıları kanun ve yönetmelikle belirlenir. Hangisi buna ihtiyaç duymaz diyor. Muhtar olmak için, hemşire olmak için, karı koca olabilmek için kanun ve yönetmelik belirlenir. Ancak arkadaş olmak için böyle bir şeye ihtiyaç yoktur. Cevabımız Adana seçeneği.
Mevlana'nın bu sözlerinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir? Şefkat ve merhamette güneş gibi ol, başkalarının kusurunu örtmekte gece gibi ol, cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol, hiddet ve asabiyette ölü gibi ol, tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Hangisinden bahsedilmemiştir? Hoşgörü var mı? Evet, şefkat ve merhamet diyor. Evet. Cömertlik ve yardım etme, yardımseverlik var. Tevazu ve alçak gönüllülük diyor. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol da dürüstlük ifadesi yer alır. Ancak adaletli olmaktan bahsetmemiş. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Metne göre aşağıdakilerden hangisinin öneminden söz edilmemiştir? Türkçemiz, ay yıldızlı al bayrağımız, dinimiz, mimari eserlerimiz, gelenek ve göreneklerimiz, tarihimiz, bizi biz yapan değerlerimizdir. Düşünün ki aynı dili konuşmayan, bayrağını göndere çekmeyen, atalarının tarihini bilmeyen bir millet dimdik ayakta durabilir mi? En ufak bir rüzgarda hazan yaprağı gibi savrulup gitmez mi? Öyleyse hep birlikte değerlerimizi koruyalım. Evet, burada hangisinden söz edilmemiştir diyor. Milli kimlik var, milli benlik var, milli tarih bilinci var, ekonomi, maliye, parasal durumlarla alakalı bir ifade yok. O yüzden doğru cevap Ceyhan seçeneği. Altıncı soru. Buna göre bireyler haklarını ararken öncelikle aşağıdakilerden hangisine dikkat etmeli? Öncelikle toplumda hakkımızı ararken yasal yollar kullanılmalıdır. Dilekçe hakkı bu yasal yollardan birisidir. Anayasamızın yetmiş dördüncü maddesine göre her vatandaşın dilekçe hakkı vardır. Vatandaşlar dilekçe ile ilgili kuruma müracaat ederek sorunlarına çözüm bulabilir veya taleplerini iletebilirler. Öncelikle hangisine dikkat edilmeli? Hukuka uygun hareket etmeye olabilir, bakalım. Kendi imkanlarıyla sorunları çözmeye, hayır. Mahkeme yoluna başvurmaya, evet, sonraki aşamalarda olabilir ama öncelikle bu olmaz. Resmi kurumlara bizzat müracaat etmeye, bu da yine sonraki aşamalardan birisi. Öncelikle burada hukuka uygun hareket etme bizim istediğimiz cevap. Çünkü yasal yollar kullanılmalı diyor. O yüzden cevap Adana seçeneği. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin kültürel unsurlara ait olduğu söylenemez?
Kültür bir toplumun diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden kendine özgü sanatı, inançları, örf ve adetleri, anlayış ve davranışları ile onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünüş tarzıdır. Buna göre kültürel unsurlara ait değildir diyor, söylenemez. Düğünlerde evlenecek kişilere takı takmak, bir miktar paraya da hediye vermek. Evet. Bayram günlerinde birbirimizin bayramını kutlayarak yaşlı ve hastaları ziyaret etmek. Bu da kültürün, kültürel unsurun bir parçası. Mahallede kışa hazırlık için yufka, turşu, salça, tarhana gibi yiyecekleri beraberce hazırlamak. Bu da kültürel unsurun bir parçası. Başarılı bir öğrencilik hayatından sonra üniversiteyi bitirip hayalimizdeki mesleğe ulaşmak. Bu kişisel hedefler arasında, kültürel unsur arasında yer almaz. Evet, sekizinci soru. Verilen metinde sosyal rollerle ilgili aşağıdakilerin hangisinden bahsedilmemiştir? Mehmet ortaokulda başarılı bir öğrenciydi. Lise yıllarında basketbola ilgi duyardı. Üniversite sınavına gireceği dönem hayalinde sporla ilgilenmek vardı. Spor Bilimleri Fakültesini kazanıp antrenör olunca hayalleri gerçekleşmiş oldu. Yetenekli ve disiplinli sporculara yetiştiren Mehmet, iki çocuk babası başarılı bir antrenördür. Zaman içerisinde sosyal roller değişmiş. Zamanla kişinin istekleriyle uyuşmayabilir. Evet. Kişilere belli sorumluluklar yükleyebilir. Evet. İstek ve beklentilere göre farklılaşabilir. Evet, biraz daha dikkatle bakalım. Zaman içerisinde sosyal roller değişiyor. Öğrenciyken antrenör olmuş. Kişilere belirli sorumluluklar yüklüyor. Evet, yetenekli ve disiplinli sporcu yetiştiriyor antrenör olduğu için. İstek ve beklentilerine göre de farklılaşabilir. Üniversite sınavına gireceği zaman hedefleri doğrultusunda ilerlemiş. Ancak zamanla kişinin istekleriyle uyuşmayabilir ifadesi yanlış olacaktır. Evet, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Verilen metinde değerlerin hangilerinden bahsedilmektedir? Eski bayramlarda Arife günü analarımız geç vakitlere kadar şerbetler kaynatır, gelecek misafirlere ikram edilecek yemekleri yetiştirmeye çalışırlardı. Mahalledeki ihtiyaç sahibi komşularımızın eksikleri herkes tarafından bir şeyler alınarak tamamlanmaya çalışılırdı. Evet, burada yardımseverlik var, birlik beraberlik var. Gelecek misafirlere dediği için misafirperverlik de var. O yüzden bir, iki, üç bizim doğru cevabımız olacak. Evet, onuncu soru. Verilen bu bilgilerde Kızılay tarafından gerçekleştirilen faaliyetle depremzedelerinden hangileri, hangi ihtiyaçları karşılanmıştır?
Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde meydana gelen deprem felaketinin ardından bölgeye ulaşan Kızılay ekipleri depremzedelere beş gündür sıcak yemek, yiyecek, beslenme ihtiyacı, Kızılay tarafından dağıtılan çadır ve battaniye, barınma ihtiyacı, bunların yanında hasta ve yaralıların ilaçları karşılanarak tedavileri yapılıyordu. O zaman sağlık ihtiyacı da olacak. Barınma, beslenme, sağlık üçü de bulunacak. Cevabımız hemen ortaya çıkıyor. Denizli seçeneği. on birinci soru. Buna göre eski Türk mimari yapısının mahalle kültürü üzerine etkisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eski Türk evlerindeki mimari yapıda geniş ahşap camlardan sokağa hakim bir düzen vardır. Camın önünde çiçek büyüten evin yaşlısı sokaktan gelip geçen herkesi görür. Susayana su verir, yükü ağır olanı dinlendirir, satıcılarla ayaküstü pazarlık yapar, gözünün tutmadığı olursa sorguya çeker. Top oynayan çocukları izler, yaşa bağlı olarak eksilen gücünden dolayı hayata küsmez, camın önünden tüm mahalleye yetecek bir enerjiyle dolar. Yardımlaşma fırsatı sunduğu, evet, samimi ilişkiler geliştirmeye ortam sağladığı, güvenlik sorunlarına neden olduğu, hayır, aksine güvenlik sağlıyor. Yaşların hayata tutunmasına imkan verdiği olacak. Yani cevap Ceyhan seçeneği. Evet, gelelim son soruya. Metinde bilgileri verilen Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Kurumu aşağıdakilerden hangisidir? bin sekiz yüz doksan beş yılında Sultan ikinci. Abdülhamit Han tarafından kurulan, kurulduğu günden bu yana yirmi dokuz bini çocuk olmak üzere toplam yetmiş iki bin kişiye şefkat yuvası olan bu kurum, din, dil, ırk, sınıf ve cinsiyet farkı gözetmeksizin bakıma muhtaç, yaşlı, engelli insanlara, sokağa terk edilmiş kimsesiz yavrulara hizmet etmektedir. Evet, Osmanlı döneminde kurulan bu saydığımız kurum Darülaceze Başkanlığı olacaktır. Evet, Çocuk Esirgeme Kurumu, Yeşilay, Kızılay daha farklı amaçlara hizmet etmektedir. Evet, bu testi de burada bitirmiş bulunmaktayız. Buraya kadar dinleyenler için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.